Evet, Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akü almaya gidiyoruz. Bir haftadır bu aküden çok çektim. Bir Mersin'e gittim geldim. Akü yine bitmiş. Bu sefer komple bitmiş. Şarj ettirdik aküyü. Yine tam şarj olmamış. Dün mecburen ittirerek çalıştırmak zorunda kaldık. Pek tavsiye etmiyorum ben bu tür motorlarda ittirerek çalıştırmayı. Çok sağlıklı değil. Biliyorsunuz aküyü de değiştirmiştik aslında e, garantiden. Ama olmuyor yani, olmadı. O akü de tabii ki çok e, A kalite bir akü olmadığı için aküler de pahalı şu anda. Yine Dominar'ımızda uyum sağlamadı diyelim. Yine akümüz bitti sürekli. Bitiyor yani. Bugün değil, daha önceleri de son birkaç aydır böyle. Yani motora bir hafta falan binmeyeyim, akü bitiyor. Çok soğuklarda çalışmıyordu zaten. Öyle bir sıkıntı da vardı. Enes'i aradım, biliyorsunuz Burak Motor Gaziantep. Dedim dayı böyle böyle bir akü lazım bana, bu olmuyor dedim. Gel dedi, ben halledeceğim dedi. Asterion marka bir akü gelmiş eline. Bayağı övüyorlar. Araştırdım. Motopixel T V'deki Selçuk abimiz de bayağı videosunu çekmiş. Sponsorluğunu falan almış. Vallahi yorumlara baktım. Yorumlar da iyi. Dedim tamam bir gelip bakalım takalım deneyelim dedim. Ne kaybederiz yani. Testlerini falan da yapmış Selçuk abi. Bayağı tutulmuş gibi yani. Bayağı iyiydi. Testler de iyi gözüküyordu. Bir de Asterion Rus malı olduğu için hani soğukta iddialılar. Bayağı soğuk çalıştırmada. C C A değeri mi ne varsa işte soğuk çalıştırma değeri falan diyorlar. Onlar bayağı yüksekmiş, bilmiyorum. Bayağı iddialı yani o konuda. Dedik gidek, çünkü kışın, hani yazın hiç sıkıntı yaşamıyorum ama kışın yaşıyorum bunu. Yaz geliyor ama e, değiştirmek mantıklı. Motor sağlığı açısından kaliteli bir aküyle motosikleti kullanmak daha mantıklı. Burada Velia'nın Dominar iki yüz ellisi var. Burada da benim Dominar dört yüz. Velian bugün çalışıyor. İşte ben gidiyorum. Yolda devam ederiz. Niye Asterion'u seçtim? Diğer e, sebepleri falan da detaylı bir şekilde yolda konuşuruz. Hadi yola geçelim. Öncelikle neden Asterion arkadaşlar? Testlerine baktığımda ve yorumlarına baktığımda kaliteli bir akü olduğunu anladık. Yani hani şimdi bir kaliteli aküler vardır, bir de ucuz e, Çin malı aküler vardır. İdareten günü kurtarmak için olan aküler vardır. Zaten bizim aradığımız öyle bir akü değil. Ardından tabii ki ilk sebebi Enes Usta'nın önermesi. Burak Motor'un sahibi ustamız önerdi özellikle. Anlattı, çok övdü. Yeni geçmiş bu aküye. Sonra araştırmalarım tabii ki. Mesela bu N S iki yüz R S iki yüz grubunda ekran resetleme sorununu bir türlü çözemeyip de bu aküyü kullanıp çözenler olmuş forumlarda. Bunlarda da vardı bir ilk gelen versiyonlarında ekran resetleme. Benim başıma gelmedi ama ya nereye geçeceksin? Hayvan herif. Adam kırmızıda geçiyor. Üstüne mi çıkayım otobüsün? Adamın asabını bozuyorlar işte arkadaş. Ramazan Ramazan oruç oruç. Ne diyorduk? Ekran resetleme sorunu. Bunlarda vardı ama benim versiyonda hiç başıma gelmedi öyle bir şey. Ardından iki yıl garanti ve garanti de şöyle, şimdi çoğu akü zaten iki yıl garanti veriyor ama bazıları bir yıl veriyor. İnternette baktım, bazı aküler bir yıl veriyor. Bunda şöyle bir e, duyum aldım. Hani bir şişme Muhabbetleri varmış akülerde. Bazı akülerde böyle bir şişme olayları varmış. Marka vermeyeceğim ama böyle bilindik birkaç markada böyle olaylar gelmiş milletin başına. Bunda da bir defa mahsus mesela değiştirebiliyorlarmış. Yani çoğu firma bu akü şişme olaylarını falan değiştirmiyormuş. Kullanıcı hatasına sokuyormuş. Ee, bunda bir defa mahsus aküyle değiştirebiliyorlarmış. Yani satış sonrası hizmetleri iyi gözüküyor şimdilik. Ya zaten bir yıl oldu geleli Türkiye'ye. Çok e, aşırı sağda sola reklamı olan bir marka da değil aslında. Hani ne diyeyim, bir Yuasa gibi, bir Varta gibi falan çok fazla reklamı olan bir akü değil. B S kadar fazla reklamı olan bir akü değil. O yüzden belki de çok duymadık. Ben bile yani Enes'ten duydum ilk defa. Ama araştırdıktan sonra Rus malı olduğunu görünce, yorumlarını görünce, forumlarda falan okuyunca, satın alan kişilerin işte e-ticaret sitelerindeki yorumlarını görünce, fiyat da diğer akülere göre makul olunca dedim ki abi o zaman şey alalım biz yani. Bunu alalım. <laughs> Kısacası fiyat performans ürünü gibi gözüküyor. Tabii ki bunu kullandıktan sonra anlayacağız. Şu an biliyorsunuz yani benim motorda ikinci aküm bu. İlk akü zaten üzerine gelen orijinal akü. O da verimli değil ya. O hiç verimli değildi. Yani soğukta çalışmıyor. Hatta Velian Dominar iki yüz ellisinde kışın sabahları Velian gelemiyordu yani. Çok soğukta çalışmıyordu motor. Böyle olaylar başımıza geldi. Asterion bu anlamda iddialı gözüküyor. Bakalım ne kadar iddialıymış. Yani ana temel sebepler dediğim gibi hani bir de yatay dikey falan kullanılıyormuş. İşte cart curt ekstra şeyleri de var. Yatay da kullanılabiliyor, dikey de kullanılabiliyor. Bakımsız akü, herhangi bakım falan istemiyor vesaire. Bunlar da tabii ki artı ama tabii benim önceliklerim değil. Zaten benim motorum dikey olarak takılıyor akü, yatay bir akü yok. Ama yatay akü almak isteyen arkadaşlar da kullanabilir. Yani bu akü olayı kullandıkça ortaya çıkacak daha doğrusu. Ama yorumları şimdilik çok iyi gözüküyor. Ve fiyatı da nispeten e, çok iyi olan akülere göre, hani iyi akülere göre uygun olduğu için Asterion tercih ettik. Tabii ki Enes'te e, bayağı anlatınca ki Enes'ten alacağız aküyü. Herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda direkt Enes'in yanına gideceğiz. Enes de yardımcı olacak, garanti kapsamına giriyorsa tabii ki. İnşallah da girer yani. Bir sıkıntı hiç gelmez. Hiç bu tür şeylerle uğraşmayız. Evet. Şimdi Enes'in orada direkt kayda gireriz. Ee, takılışını vesaire falan filan ben hiç kamerayı çıkarmadan hem sohbet muhabbet hem de aküyü takarken bu Asterion falan neymiş ne değilmiş göreceğiz. Hadi Enes'in oraya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Burak Motor'a geldik. Şuradan girelim. Ben burayı hep kaçırıyorum bu sapağı ya. <laughs> Her yerde bakın Bajaj. Enes her yere doldurmuş. Oo, M T yirmi beş. M T yirmi beş de jilet. Sıfır gibi duruyor lan. M T yirmi beş V S Dominar.
Abi olsa kimseyi alır mısın?
Abi alamıyorum. <laughs> Olmuyor. <laughs> Başaramadım. Ne haber, nasılsın?
Eyvallah. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunların fiyatı ne abi? Abi yüz yirmi sekiz altı yüz.
Dominar her yerde ilgi çekiyor. Bak şurada M T yirmi beş var.
Atakan abi.
Ayağın delinmesin ha, ayakkabı. Orta krikomuz kırıldığı için basma yeri Mortingenstraße.
Aynen.
Tutayım mı?
yüz yirmi sekiz altı yüz. Ee, Kaan. Akü getiriyorsun bir tane on iki dokuz. Yıldız sana da getiriyorsun. Şarjör yok bana. Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Aküden bezdik ya Enes.
Param varsa iki tane al. R S iki
Tüh. Yarışırdık ya. <laughs> Evet. Şimdi akümüzü değiştirelim bakalım. Enes'e V-Strom falan gelmiş. Vay. Ne var? C G var. O da bizden ya.
iki bin on beş model. iki bin on sekiz modeli adam yetmiş beş yazmış. Sinirlenmiş gelmiş bize sıfır almış. Yani yüz seksen lira bir şey alıyor.
dokuz amper. Aa bak ona değinmedim. Muadilleri hep arkadaşlar sekiz amper oluyor genelde. Asterion aynı boyutta dokuz amper veriyor. Amperi bir amper daha yüksek. Bunun muadilleri hep sekiz amper ha Enes. Baktım. Abi M T yirmi beş var. Şurada. Adamlar Dominar'a bakıyor, görüyor musun?
Abi bu her zaman bir yakışıklılığı var.
<laughs> Hastasıyız dede diyor ya. He, bunu alacaktım. Eyvallah. Normal kullanımda dört litre şehir içinde. R S'te ortalama üç nokta üç üç nokta dört yakıyor şehir içinde.
Abi çok iyi zaten. Yakıtı
Yani yerine göre, kullanıma göre sakin kullanırsan ben bunda üç litre yaktığımı biliyorum bak sakinde. K T M'lere de çok yakışır abi bu. Canlı canlı motor satışına şahit oldunuz arkadaşlar. Enes hep böyle arkadaşlar. Enes hep yoğun. Adam çalışıyor abi. O anahtarlık da güzelmiş ha. Lan ben buna turuncu jant şeridi mi çeksem, ne yapsam? Beyler ne diyorsunuz? Turuncu güzel uyar mı? Siyah turuncu. Yoksa siyah beyaz mı kalsın?
Abi buraları temizliyoruz.
Hı hı.
Buralara boya var. Şu şekilde kirlenme oluyor.
Boya olduğu için mi temiz? Ha.
Tam şey almıyor. Temas almıyor, motor çalışmıyor. Veya temaslı oluyor.
Hı.
Bu şekilde temizliyor.
İlk takarken.
İki yıl değil mi Enes garanti süresi bunların?
İki yıl. Ee, yani tam gündem yapmıyorlar ama şişmeye de garanti veriyorlar.
He.
Yani onu böyle birebir şey yapmadılar ama dediler yani şişmeye de bir garanti veririz dediler abi.
O derece diyor. Aynen, içinden anahtarlık çıkıyor.
Garanti belgen de içinde abi zaten. Garanti belgen de vereceğim.
Tamam. Evet arkadaşlar, Enes Usta akümüzü taktı. Şimdi ilk marşı vuracağız Asterion aküyle.
Ters bağlamadık değil mi?
<laughs> Güm.
Uçmayak sonra.
Tamamdır abi, bu iş tamam. Eline sağlık Enes.
Aslanım. Abi hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Asterion akü. Bakalım deneyeceğiz, kullanacağız. Evet, Asterion aküyü Enes sen zaten satıyorsun değil mi Asterion aküyü?
Aynen bayisi.
Bayisi Burak Motor Gaziantep. Gelip Burak Motor'dan indirim mi var?
Şu anda da indirim var.
Ne kadar Enes şu an?
Normalde yedi yüz otuz lira liste fiyatı internette falan. Biz altı yüz elli liraya satıyoruz.
Evet. Ciddi misin? Bedava.
on iki dokuz lira.
Bedava on iki dokuz en ucuz.
Ne yaptın, aküyü mü değiştirdin?
Aynen, aküyü değiştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi garanti belgemizi dolduracağız. Bugün itibariyle garantimiz başlıyor. Bu da güzelmiş lan. Kanuni güzel motorlar getiriyor ha.
Şöyle bir imzanı alayım.
Nereye atacağız? Şuraya. Tamam. Tamam mı? Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Umarım Asterion akü bizi pişman etmez. Ben edeceğini pek zannetmiyorum ama önümüzdeki günlerde ne olacağını birlikte göreceğiz. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere tekrardan.